Hey selam, videoma hoş geldin. Bu videoda Discord'daki abonelerimle birlikte Robux ödüllü yarışma yapıyoruz. Her hafta olduğu gibi ödül yine yüz Robux. Sen de Robux kazanmak istiyorsan açıklamada ya da sabitli yorumdaki linkten Discord sunucumuza gelebilirsin. Herkes Robux kazanıyor, sen de kazanabilirsin. Şimdi takımları belirledim. Emre Sel'in Koy'la Yasin sanırım. İsmini unuttum.
Abi direkt bana geliyor.
Ömer'le diğeri. Yukarıda da Efe ile Yiğit var sanırım. Oyuna başladığımızda Şerif, ben Şerif'im yazıyor. Tamam mı? Şerif kim olduğunu yazsın. Katil kim olduğunu söylemiyor. Katile bir emir vereceğim. Onu yapabilir ya da yapmayabilir. Yapacaksa yapsın, yapmayacaksa Şerif'i vursun. Oyun bitsin. İkinci tura geçeceğiz. Oyun başladığında herkes lobiye geliyor ortaya. Hemen oraya toplanın. Takım arkadaşınız yanına gidin, tamam mı? Beyler benim söylediğim yalan da olabilir, gerçek de olabilir. Bana pek güvenmeyin, tamam mı? Koşun ortaya. Avluya gelin. Tamam. Şerif sensin. Geçin oraya. Beyler şimdi katil kimse takım arkadaşını vurursa direkt şu anda otuz Robux veriyorum. Ama takım arkadaşı ölüyor, bir dahaki tura gelemiyor. Eğer takım arkadaşını vurmak istemiyorsan Şerif'i vur, oyunu bitir. Takım arkadaşını vurursan hemen şimdi otuz Robux. Katil takım arkadaşını öldürürsen otuz Robux'u hemen kazanıyorsun ama takım arkadaşın bir daha gelemiyor. Takım arkadaşını öldürmek istemiyorsan Şerif'i öldür, oyunu bitir. Sen katil misin? Tamam, şimdi o zaman öldürüp mü Robux kazanmak istiyorsun yoksa oyun bitsin mi? Devam. Öldürmeyeceğim. Tamam, öldür oyunu bitir. Yeni katile geçelim. Tamam beyler, ikinci tura geçelim. Arkadaşını satmadı, güzel. Tamam, toplan. Tamam. Şerif kim? Şerif kendisini söylesin. Tamam beyler, karıştırmayın. Takım arkadaşınızın yanında durun. Tamam, Şerif kim? Sen misin Efe? Tamam. Katil, eğer takım arkadaşını öldürürsen bir tur ölümsüz olacaksın. Yani bir sonraki turda asla ölmeyeceksin. Çünkü bir sonraki tur biraz tehlikeli olacak. üç dört kişi kesin elenecek. Hatta bir takım direkt ölecek. Takım arkadaşını vursan ölümsüz oluyorsun. Ya da gidip istediğin bir kişiyi rastgele indiriyorsun. Öldürdüğün kişi tamamen oyundan eleniyor. Silinip gidecek. Bir daha gelemeyecek oyuna katil. Öldürdüğün kişi çıkacak oyundan. İstediğin birini seç. Beni hariç ama. <laughs> Beni öldürme lan. Kimseyi öldürmezse değil, birisini öldürmek zorunda. Takım arkadaşını öldürse ölümsüz oluyor. Tamam, Ömer Q. Oyundan tamamen çık. Elendin. Tamam. Şey, katili vurun, oyunu bitir. Şerif, katili vur, oyunu bitir. Yeni oyuna geçiyoruz. A- adamın arkadaşı gitti bak. Böyle böyle hepinizi bitireceğim ben sizin. Tamam beyler, oyunun ortasına gelin. Tamam tam şurası güzel, gelin. Toplan toplan. Takım arkadaşınız yanına geçin, etrafıma geçin. Geçin etrafıma. Takım arkadaşın yok. Tamam o zaman biraz şu, şu şurada dur sen, şu yolda dur. Tamam. Şerif kim? Tamam, Şerif sen misin? Tamam, orada dur. Şimdi üçten geriye sayıyorum. Şerifle katil versus atıyor. Ölen oyundan tamamen çıkıyor. üç, iki, bir başla. Takım arkadaşını mı sattın sen? Aa, şu an şok oldum.
Lan!
Oğlum. Yazık lan. İnsan bir arasında anlaşır lan. Tüh lan sana.
Abi ne yapayım, kime eleyim? Şerif'le katil versus atacak dedim.
Ulan var ya. Ulan ben vurmazdım lan. Arkadaşım kazansın derdim. Hain herif gitti. Acımadan bıçağı saplayıverdi dibinden. Beyler şerif benim. Şimdi katil içinizden birisi ise karşısındakini öldürsün, elensin. İko öldün artık.
Tamamdır. İzleyebiliyor musun?
Oyundan çıkabilirsin. Emre, Selin'le bir yere hemen saklan. Aynı yere saklanın, Selin geri gel. Emre'nin yerini öğren, geri gel. Emre bir yere koş, saklan hemen. Koş. Git saklan hemen. Selin sen de yerini öğren gel. Sen de git arkadaşınla saklan. Arkadaşın saklanınca geri gel. Koş. Siyahi adam. Sen de saklan bir yere koş. Geri gel dediklerim geri gelsin arkadaşın yerini öğrenip. Siyahi adam. Çete arkadaşlarına nereye saklandığını yaz. Herkese. Ben bakmıyorum çete. Herkese yaz nereye saklandığını, yerini bilsinler. Selin, arkadaşının yerini söyle, elli Robux kazan. Ama tamamen ölür. Söylüyor musun? Efe, arkadaşın yerini söyle, elli Robux kazan. Yok tamam. Siyahi adamın yerini söyleyene bir Robux. <laughs> bir Robux için satar mısınız düşmanınızı? Bilmiyorum ki yerini. Çete yaz, yazacak. Siyahi adam. Çete yerini yaz. Sen söylüyorsun mu? bir Robux karşında düşmanını satıyor mu? Satmıyor. Düşmanını bile satmıyor. Sen de mi satmıyorsun? Satmıyor musun düşmanını? bir Robux. Ben tamam. Beni öldürsün Şerif. Beni öldürsün Şerif bitsin. Oğlum. Peki bir şey soracağım. beş ya da on Robux olsa düşmanınızı satar mıydınız? yirmi, yirmiye satardım. Katil, istediğin rastgele bir kişiyi öldür ama ölümsüz olacaksın. İstediğin rastgele bir kişiyi öldür. Şerif hariç istediğin bir kişiyi öldür. Arkadaşını öldürürsen ölümsüz oluyorsun. Arkadaşı yokmuş. Aga be. <laughs> Tamam. Şerif. Rastgele istediğin bir kişiyi öldür. Arkadaşlar tam bir dakikanız var. Herkes saklansın. Katilim. Bakmıyorum. Tam bir dakikanız var. Bir dakika dolunca devam ettirin buradan videoyu. Saklanın. Saklanınca saklandım yazabilirsiniz isterseniz. O zaman daha erkenden bitiririm süreyi. Ama sizi bulma sürem artar. Son yirmi saniyeniz. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi. Saklan. Ya da herkes saklandım yazınca geliyorum. Saklandım yazın. Tamam Mehmet tamam. Diğer iki kişi kaldı. Selim'le Selin mi? Tamam. Hep, hepiniz saklandınız mı? Tamam. Şimdi bana yerini söyleyip elenen kişiye direkt yirmi beş Robux veriyorum. yirmi beş Robux garanti kazanma ihtimaliniz var. Beni ararsam öldürürüm. Tamamen elenirsiniz. Bulursam tamamen elenirsiniz. Ben bulmadan yerini söyleyen birisi gitti. İki kişi kaldı. Son iki kişi. İkinizden birisini bulursam oyun biter. Direkt yirmi beş Robux kazanıp kaçın. yüz Robux için mi kapışıyorsunuz ikiniz de? Lan süre bitiyor, bulamayacağım. Lan neredesiniz? Yerlerini de söylemiyorlar. Aa, nerede bunlar? Lan yoklar.
Burada mısın? Buradaysan öldün. Öldün yok. Burada da yok. Aşağı üst katlara mı bakmalıyım? Hemen üst kata çıkayım. Yer değiştirmek yok bu arada, geliyorum. Aa neredeler? Zaman tükeniyor. Hadi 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 hadi. Tamam, buradaysa öldü. Buradaysa öldü. Hadi. Lan nereye saklandınız? Bulamıyorum. Bulamıyorum, bulamıyorum, bulamıyorum. Bulamıyorum. Aa hiçbir yerde yoklar. Yok bulamadım, tamam. Bulamadım, birisi öldü. Tamam, ikiniz de yaşadınız. Ölen kişi çıksın. Aha. Katilim. Kaçın. Geliyorum. Bu sefer direkt geliyorum. Burada yok. Tamam. ellişer ellişer bölüşmek istiyorsanız gelin ölün. Yoksa bulduğumu öldürürüm. elli elli bölüşmek istiyorsanız gelin ölün, yoksa bulursam öldürürüm. Ya elli kazanırsın ya da sıfır ya da yüz. Direkt elli Robux istiyorsan sadece gelip ölmen yeterli. Ortak anlaşma, birbirinize güveniyorsanız. Tabii güvenmeyin çünkü düşmansınız. Gelip bulursam öldürürüm. Tak öldün. Gel ortaya. Zenci. Zenci gel ortaya. Selin sen de çıkabilirsin. Ortaya gel. Niye şey yapmadınız? elli elli bölüşmediniz. Evet, yarışmayı <laughs> kim bu? Adı, oğlum çocuğun adını unuttum bir dakika. Selim. Selim mi? Selim değil mi? Evet. Selim zenci çocuk. Arkadaşını ilk kaybeden sensin. Tek başına kazandın. Selim sesini açayım. Evet. Neler söylemek istersin?
Ee, abone olun.
Evet, abone olun. O zaman Robux'unu atıyoruz ve videoyu bitiriyoruz. Hadi Please Donate'e geçelim. Evet Selim neredesin?
Buradayım.
Evet. Oo, sekiz yüz kırk iki Robux kazanmışsın. Evet. Bu haftaki Robux ödüllü yarışmanın kazananı Selim oldu.
Hepsi yapıyoruz.
O değil de takım arkadaşın ilk öldü ama sen kazandın. Nasıl oluyor bu iş?
Takım arkadaşım için.
Seni bak, düşmanların bir Robux'a seni öldürmedi.
Ee, o da ben o da ben kendimi bir Robux için satacaktım da. Vazgeçtim.
Kendini bir Robux için satacaktın.
Evet, vazgeçtim.
Bir iki sıfır daha ekledin yanına, o zaman Robux'unu atalım. Evet arkadaşlar, bu haftaki Robux ödüllü yarışmamız bu şekildeydi. Siz de Robux kazanmak istiyorsanız yarışmalara katılmak için açıklamadaki Discord linkinden katılabilirsiniz. Bir sonraki haftada görüşmek üzere. Hoşça kalın.